Buldan, Yenicekent, Doğanköy ve Oğuzköy, Oğuz mahallelerini dolaştık. Buldan üzüm üretiminde Denizli'de marka ilçelerimizden birisi. Üzüm üreticilerimiz maalesef bu sene oldukça perişan. Geçtiğimiz yıl 1 Ağustos'ta açıklanan kuru üzüm alım fiyatı bugün 16 Ağustos ve hala açıklanmamış. Kuru üzüm fiyatının açıklanmamış olmasından dolayı da yaş üzüm alım fiyatları ya da şaraplık ya da sirkelik üzüm alımlarında da çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Şu anda üretici ürününü kurutacak mı yoksa yaş olarak satacak mı belli değil. Neden belli değil? Geçtiğimiz yıl kuru üzüm fiyatı 1 Ağustos'ta 100 lira olarak açıklanmıştı ve yaş üzüm alım fiyatları da bunun üzerinde bir fiyatla yaklaşık 24-25 lira civarındaydı. Bu yıl Tariş tarafından ve TMO tarafından, yani iktidar tarafından, bakanlık tarafından çiftçilerin, bu üreticilerin, üzüm üreticilerinin alım fiyatlarına ilişkin 1 Ağustos'ta açıklanması gereken fiyatları açıklamadıkları için maalesef tüccarlar geçtiğimiz yılın çok çok altında. Geçtiğimiz yıl yaş üzümü 25 liradan satan tüccar bu yıl 18 liradan satabiliyor. Ya da geçtiğimiz yıl kuru üzümü 110 liradan, 120 liradan, 100 liradan satan tüccar bugün için daha kaç paradan satabileceğini bilmiyor. Buradan talebimiz, üreticiyi cezalandırdığınız, ürettiği için üreticiye verdiğiniz ceza artık yeter. Siz tüccarları zengin edeceğiz derken, tüccarların parasına para kazandıracağız derken gerçek üreticiyi mağdur ediyorsunuz. Sesleniyoruz. Geçtiğimiz yıla göre üretim maliyeti, mazot, ilaç, gübre, işçilik gibi üretim maliyetleri %40 civarında artmış iken bugün geçtiğimiz yılın altında fiyatla üzümlerini üreticiye satmak zorunda bırakıyorsunuz. Yazıklar olsun size. Buradan bakanlığa çağrımızdır. En geç pazartesi gününe kadar kuru üzüm alım fiyatını açıklamalısınız ve kuru üzüm alım fiyatı en düşük 140 lira olmalıdır. Yaş üzüm fiyatı en az 35-40 lira olmalıdır. Başka türlü bu üreticinin ayakta kalma ve bu üreticinin üretime devam etme olanağı yoktur. Eğer siz tüccarın, siz sermayenin iktidarıysanız o zaman az önceki üreticimizin ifade ettiği gibi yılda sadece bir depo mazot vererek üreticiyi avutmayın. Üretici size diyor ki bir depo mazotu bana veriyorsunuz. Ben yılda 50 depo mazot tüketiyorum. Yeter ki yakamızdan düşün. Siz bana bir depo mazot vermeyin. Ben size 3 depo mazot vereyim. İktidarı terk edin diyor. Biz de diyoruz ki Tarım Bakanı artık yeter. Üreticiye eziyet etmeyin. Üretene eziyet etmeyin. Köylü milletin efendisidir diyen Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi artık köylüyü maraba değil efendi yapmak için mücadele edin. Beceremiyorsunuz, başaramıyorsunuz.
Yeterli değilsiniz, liyakatlı değilsiniz. İktidarı bırakın, yapacak olan, üreticinin derdine çare olacak olan Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı yakındır. Üreticimiz de sizin zulmünüzden biz kurtaracağız.